Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi biraz okuma yaptım bu insanların sorunları ve köpeklerle ilgili. Ciddi çalışmalar var, onları sizlerle paylaşalım dedik. Birinci etapta şizofreni, bipolar bozukluk ve bunun köpeklerle ve kedilerle bağlantısı nedir, ne değildir? Onu şey yapacağız, konuşacağız. İkinci bölümünde de otizm ve bağımlılıktaki köpeklerin yeri nedir, ne değildir? Onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar John Hopkins Medicine araştırmalarına göre, yapılan araştırmalara göre, araştırmalar da şöyle, doğru rakamları vereyim ben size. 18-65 yaş arası 1371 erkek ve kadın farklı denek. Bunlar farklı ırklara mensup, farklı ülkelere mensup ve farklı işte renklere mensup insanlar arasında yapılıyor. 396 şizofren hastası, 381 bipolar bozukluğu olan şahıs, 594 tane de kontrol amaçlı karma, işte bu tür tespitleri olmayan insanı bir araya getirerek 1371 kişi arasında uzun süreli bir çalışma yapılıyor. Şimdi çalışmanın mantığı şu. Şizofreni ve bipolar bozukluktaki köpeğin ve kedinin ayrı ayrı yeriyle ilgili araştırma yapmak için yola çıkıyorlar. Şimdi ilk bulgularda kediyle alakalı olumlu ya da olumsuz bir şey bulunamıyor. Ancak doğduğunda ya da 3 yaşından önce evde köpek olup 12 yaşını doldurana kadar köpekle yaşayan insanlarda şizofrenin ve bipolar bozukluğun arkadaşlar %24 gerilediği ortaya çıkıyor. Yani %24 daha az yakalanma riski oluşturuyor. Köpeğin böyle bir faydası var. İlk etapta kedilerde nötr olarak değerlendirirken hani kedilerin şeyini şizofreni ve bipolar bozukluğa karşı lehte ya da aleyhte bir etkisi olduğunu tespit edememelerine rağmen daha sonraki çalışmalarda da şunu buluyorlar. Özellikle 9-12 yaş arasındaki kız çocukları yetiştikleri evlerde kedi varsa şayet, tabii bu kedilerin de parazit çalışmaları düzgün yapılmıyorsa ya da sokak kedileriyle muhataplarsa 9-12 yaş arasında Kedi dışkısından geçen bir bakteri kanalıyla, ki insanı konak olarak yıllarca, on yıllarca kullanabilen bir bakteri bu. Toksoplazmoz dediğimiz bir şey oluşuyor.
It, the cat will also become infected.
Bu nereye geliyor arkadaşlar? 9-12 yaş arasındaki kız çocukları bunu toksoplazmoza maruz kalırlarsa şayet ölü doğum yapma, düşük yapma riskleri arttığı gibi uç noktada kısırlığa kadar neden olabiliyor. Aynı zamanda insanı konak olarak kullanan erkeklere de geçebiliyor kedilerden parazitler. Bu konak olarak insanı kullanan parazitlerde ne oluyor? Şizofreni, bipolar gibi hastalıkların da yükselmesine neden olabiliyor. Yani bozukluğu oluşturabiliyor. Şimdi hastalığın gelişimiyle alakalı çalışma bu. Kedilerle ilgili bulunan biraz olumsuz tabii de. Erkeklerle köpeklerle ilgili buldukları, bakın özellikle tekrar o kısmı belirteyim. Doğduğunda köpek olan eve doğan ya da 3 yaşını doldurmadan önce, çocuklar için konuşuyoruz. Evde şayet köpek varsa ve 12 yaşını doldurup 13'üne gidene kadar köpekle beraber yaşarsa şizofreni, bipolar bozukluk ya da psikolojik sorunlara yatkınlığı %24 daha da azalıyor. Yani psikolojik hastalıklara yakalanma olasılığını %24 azaltıyor. Şimdi gelelim bunun azaltmasının dışında terapide ya da tedavide köpeğin etkisi nedir? Özellikle bu bipolar bozukluğu olan ve şizofreni hastalarına terapi aşamasında köpek sahiplendirmesi yapıldığı takdirde hastalığın zamanla yenilebildiği, düzeltilebildiği köpekler sayesinde bunun oluştuğu ortaya çıkmış durumda. Neden? Çünkü bu sorunları taşıyan insanlar insanlarla kuramadıkları diyalogları, sevgi bağını, güveni köpekle oluşturabiliyorlar. Ve köpeğin sorumluluğu bu insanların daha hızlı gelişmesine neden olduğu bilim insanları tarafından, tıp insanları tarafından gözlenmiş. O yüzden bu şizofreni ve bipolar bozuklukların tedavisinde de yani özellikle köpek tavsiye ediliyor arkadaşlar. Hatta bu derecedeki şeyde daha böyle hani hiperaktif, çok meşakkatli, çok insanı zorlayacak köpeklerin daha da iyi olduğu söyleniyor iyileşme aşamasında.
Makalenin özü bu. Onun dışında arkadaşlar ne var? Shepherd Pratt sağlık sistemi. İşte bu şey %24'ü 13 yaş öncesinde köpekle beraber yaşayan insanların gelişkinliklerinde psikolojik sorunlara, şizofreniye ve bipolar bozukluğa %24 daha az yakalandığının tespitini yapan sağlık sistemi Shepherd Pratt sağlık sistemi olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi geliyoruz otizm konusuna. Otizmli çocuklar üzerinde yapılan çalışmalarda da yine bakın aynı şizofreni ve bipolar bozukluk gibi otizmli çocukların kendi yaşıtlarıyla iletişim kurmakta çok zorlandıkları, o yüzden kendilerini de ifade edemedikleri, ancak yanlarında köpek olduğu zaman köpekle beraber terapi uygulandığında çocuğun gizli kalmış bütün özelliklerinin ortaya çıktığı, gizli yeteneklerinin ortaya çıktığı, çocuğun daha sosyalleştiği, sorumluluk aldığı, hayata daha çabuk bağlandığı ve terapiye daha çabuk cevap verdiği bilimsel anlamda gözlemlenmiş. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı ve işte internet bağımlılığı gibi yüksek dozda bağımlı olan insanların köpek beslediği takdirde, köpekle beraber terapiye başladığı takdirde köpeksiz terapi görenlere göre iyileşme hızının ve normale dönme hızlarının %50 daha fazla olduğu saptanmış arkadaşlar. Yani yüzlerce yıldır, binli yıllardır hayatımızda olan köpeklerin bu tür büyük artıları mevcut arkadaşlar. Ben kedileri çok severim biliyorsunuz, Maine Coon'ları falan. Bu 9-12 yaş arasında özellikle kız çocuğu olan ailelerin evlerinde kedi de varsa şayet ya da çocukları kedilere çok düşkünse, kedilerle oturup kalkmayı seviyorlarsa, sokak köpekleri, kedileriyle oynamayı seviyorlarsa bakın bu 9-12 yaş arasındaki kız çocuklarında mutlaka ve mutlaka hayvanların parazit uygulamalarının çok ciddi yapılması, hatta mümkünse çocuğa bile sürekli parazit uygulaması yapılması gerekiyor. Neden? Bakın parazitler çocuklara geçip konakçı hale gelmesinler diye. Bu bizim yine az izlenecek videolardan bir tanesi ama bence önemli bir video arkadaşlar. Köpeklerin hayatımızdaki yeri. Evet. Guardia Turca'dan sevgilerle. Hoşça kalın arkadaşlar.